Kapanış sonrası teknoloji hisselerine gelen satışın ardından Amerikan vadelilerinde satıcılı bir seyirle güne başlıyoruz. Asya borsalarında ise karışık bir seyir var. Güney Kore ve Tayvan yükselirken Çin ve Hong Kong ticaret savaşı endişesiyle satıcılı. Bulut gelirleri yavaşlayan Google yüzde yedi, veri merkezi gelirleri hayal kırıklığı yaratan A M D yüzde dokuz kayıpla kapanış sonrası satış dalgasında başı çekiyor. Ocak başından beri bakıldığında S and P yüzde iki nokta yedi yükselirken teknoloji geride kalıyor ve oynaklığı endekse göre çok daha yüksek. Dünya borsaları ile beraber toparlanmaya çalışan Borsa İstanbul, gün sonunda gelen satışla kazancının büyük kısmını geri verdi. Son dönemde çok kazandıran BİM, Pegasus, Türk Hava Yolları, Tofaş Fabrika ve Türk Telekom en çok değer kaybeden hisseler. Bankalar, Akbank C E O'sunun makro ihtiyati tedbirlerin üçüncü çeyrekte kaldırılabileceği açıklamasının desteğiyle yüzde ikinin üzerinde kazançla günü bitirirken, pazartesi günkü satışın büyük kısmını geri aldı. Arçelik, Ereğli, Ford Otosan, Koç Holding ve Turkcell pozitif ayrışan büyük hisseler. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da sınırlı satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Dünkü işlemlerde yabancı ağırlıklı çalışan kurumların genelde alış yönünde olması, teknik olarak toparlanmanın devam edebileceğini söylüyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dokuz bin yedi yüz elli ve dokuz bin dokuz yüz. Dün açıklanan Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası sonuçları beklentilerden iyi ama iki bin yirmi beş bütçesi beklentilerin biraz altında. Piyasa negatif tepki verirse bunu fırsat olarak görüyoruz. Makro ihtiyati tedbirlerin kaldırılması beklentisi bankaları desteklemeye devam edebilir ama Ankara'dan bu yönde gelen bir sinyal almıyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Arçelik, Turkcell ve Türkiye Sigorta. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.